Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi diğer ikinci map diyelim ya da diğer map diyelim, ona geçtim. Bakalım burada şimdi neler yaşayacağız. Hep birlikte görelim. Bu şekilde yine Jinx'i aldım. Şu an en azından bildiğim karakter olduğu için Jınx ile oynuyorum. En yakındaki rakibi hızlı atışlar gönderir. Yakındaki rakiplere azami canına bağlı olarak artacak şekilde hasar verir. Bir bunu deneyelim bakalım. Hmm, fena değil, fena değil. Aynen aynen. Başlangıçta etkili. Alan tarzı şeyler. Oo, çok iyi arkadaşlar. Helezonik de geldi. Şimdi artık hani şu şekilde içlerine girebilirim ama yine de acele etmeyeceğim. Olabildiğince canımızı koruyacağız. Bu alan bu arada her saniye açık gibi. Şu Helezonik denilen şeyler kapalı. E açılmış. Güzel. E, statiği almak istiyorum. Şöyle güzel vuruşlar yapıyor. Geliştirince çok da O P olabilir. Mesela böyle. Güzel. Son yetenek ne gelecek bilmiyorum. Evet, mükemmel. Çok güzel. Tamamıyla kendimi korumaya yönelik beş tane yetenek aldım. Mükemmel. Bu çok iyi oldu gerçekten. Şöyle şuraya skill atalım. Şimdi ışıltılı alan, aynen. Bunu bir geliştirelim ufaktan. Şu büyük topları öldürelim ama. Onun yeteneği bakarsın çok vuruyordur falan. Uğraştırmasın bizi akşam akşam. Ne diyor? Yumi görevi belirlendi diyor. Görev belirdi. Şimdi oraya doğru gidelim. Yumi'ye doğru gidelim. <clears throat> Şuradan ne çıkacak? Ha, bomba çıktı. Geldim. Ne oldu? Ha, kaleye doğru götürmem lazım. Tamam, anladım.
Ee, hasar da vereceğim. Şu şekilde topu kaleye doğru götüreceğiz arkadaşlar. yüz ulti hızı kazanırsın derken her iki saniyede bir hızı için yüzde bir hareket hızı. Her iki yetenek hızı için yüzde bir hareket hızı. Yani şunu seçebilmek daha mantıklı geldi diyelim. Bu şeyler ne ya? Öyle toplar. Ha şu şu yaratıklar atıyorlar. Burada kesmem lazım o zaman. Aa, ulti yakından tutmadı o kadar. Şu şekilde keselim. Güzel hasar geldi. Hasara hayır demem. Şimdi bu map'i ben ilk kez oynuyorum. O yüzden kaydetmek istedim sizle birlikte. Eğlenceli olacak bence. Şu an aldığım eklentiler yani memnunum. Güzel. Şurada gold'um vardı. Onları bir alayım. üç tane olsa üç tanedir. <clears throat> Ee, statik mi, helezonik mi? Helezoni'yi alalım. Statiğin sanki bir şekilde modası geçecek gibi hissettiriyor. Bu aşağı tarafta çok kaldım. Buradan da artık çıkalım. Sıkışacağım gibi geldi iyice. Şu şekilde alalım. Hmm, gold geldi. Şunu da alalım. Aynen, canı alalım. Can ihtiyacı var çünkü. Fena değil ya şu an. Bu alan da genişliyor mu acaba? Yoksa hiç genişlemiyor mu? Uf. Bu ne be? Heh. Her yerde doluştu.
Biraz o bölgeden uzaklaşalım. Aa, tekte öldüremiyorum artık. O yüzden hasar yiyorum. Buraya ne yapacağım acaba? Bir şey alacağım herhalde yukarıdan bir yerden. Ha, şu parlayan şeyi alacağım muhtemelen. Aa, direkt karakter tek kafasının üstüne koydu ha. Güzel. Hmm. Bana yardımcı oluyor herhalde bu, anladım. Şey fena değilmiş. Şu şekilde hem onu güçlendirelim hem onu güçlendirelim. Hmm. Yukarıda karakter var. Şimdi oraya doğru gitmem lazım. Bu şekilde onu bekledim. Çok iyi. Azami can geldi. Yani can yerine başka bir şey tercih edebilirdim ama belki de burada can almak lazımdır. Burası biraz daha zor arkadaşlar. Şu toplar falan sürekli üstünüze geliyor ya. O yüzden sıkıntılı biraz daha. Güzel, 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 güzel. Alan vuran her şeye okeyim. Bari az önce geliştirdik, şimdi gene geliştirelim. Bari az önce geliştirdik ya, şimdi de geliştirelim. Şöyle özellikle almak istiyorum. Hep aynı yerde de kalmayayım. Arada bir değişik şeyler alarak güçlenelim ki. Aşağıda Yuumi görevi var diyor. Tamam, gideceğim. Gitmeden şöyle X P'leri alayım. Aha, şu, şunu almam lazım. İşte bu. Şunu bir alalım. Bunu bir alalım. Bunu bir alalım. Yuumi görevine girmem lazım gibi hissettim. Ortalık karıştı çünkü. Aa, nerede Yuumi görevi? Hasara verelim.
Bayağı dikkat etmeniz gereken bir sürü şey var arkadaşlar. İyi ki bu kadar alan aldığım çok iyi oldu. Bakın. Hani hiç uğraşmıyorum yani şu an. Hmm, bunu alalım ya. Faydası illa olur. Bir de burada kapışıyorum bilerek. Bu neymiş ya? Güzel. Kart geldi. Of, çok iyi. Artık yani şu görevi bir daha bileyim bakalım. Tam olarak anlayamadım ne olduğunu. Tavşan göz alacağım. Alan vuran her şeyi alın arkadaşlar. Zararı olmaz. O dursun orada. Lazım olursa kullanırım. Aktifleşsin bakalım görev. Ne çıktı? Bu ne? Bu ne ya? Vuramıyor ama sürekli kaçıyorum ben ondan. Güzel. Güzel. Şu şekilde kese kese gidiyorum onları. Şuradan bir yeteneği alalım. Oo, çok iyi. Alan vuran her şey bizim kardeşimizdir yani bu oyunda. Güzel. Şöyle bir alalım. Meh. Fena değil, fena değil. Yukarıda bir şey var. Oraya bir gidelim. Kırmızı görev başarısız dedi. Hadi ya. Tüh. Yakıt hücresini doldur diyor. Şurada. Alalım. Oyun çok fazla karışacağı için bunu muhtemelen koymam lazım. Alan koymamın şu an avantajını yaşıyorum. Eğer alan koymasaydım sıkıntıya girerdim. Şu statiği de alalım. Statik üç beş vursun, yardımı illa olur yani. Yardımı olur. Uf, canımız çok gitti.
Hmm. Hasara vermek istiyorum ya. Sanki biraz hasarım yetmedi gibi. Bir de bu patlayan arkadaşlar bizi bitirdiler. <clears throat> Ölmek istemiyorum. Şu canı alayım. Etrafı gezeceğim. Orada çok sıkıştım. Yok, can gelmedi. Kötü oldu bu. Evet, aldık onu. Tamam, güzel. Of, çok iyi geldi. Bu can yenilemesi işimize yarar mı bilemiyorum ama ufaktan da olsa çözüm getireceği kesin. Yakıt hücresi lazım diyor. Verelim yetenek hızı. Şu şekilde daire yaparak temizliyorum. Ne diyor? O canı aldığımız iyi oldu. Yakıt hücresine doğru gideceğiz. Gidelim. Güzel, hızlandık. Bunu almam lazım. Evet, çok iyi. Şu canı alalım. Hızlandık. Mükemmel. Çok iyi. Bu şekilde bir sağa bir sol yapa yapa oynayacağız muhtemelen. Fazla yakınlarına girmemeye çalışıyorum. Şu eklentiyi alalım. Oo, çok iyi. Ekstra her güç okey benim için şu an. Güzel, yetenek hızı. Şuraya bir dalış yapalım. Çok iyi. Bu çok iyi oldu. İçinden geçiyor. Lazer şekline döndü. Altta bir tane kalmış ya. Onu öldürmem lazım. Buradan bir şekil hızlıca gitmem lazım.
İşte bu. Çok iyi. Hasarı alalım. Burayı az bir temizleyelim. Sıkıntıya girdik çünkü. Yetenek hızına vereceğim ya. Sanki sıkıntıda kaldık gibi geldi. Biraz hareket hızım yavaş gibi. Onda bir çözüm bulmak lazım. Çok iyi. Oradan bir tane cam buldum. Uzun menzili. Uzaktaki rakiplere en fazla yüzde otuz daha fazla hasar verirsin. Toslayan koşulu. yüzde on artırır. Hareket hızına yönelik artma ve azalmalar hasarında uygulanır. Her on altı saniye bir değişecek. Bunu alalım ya. Statiğin gücünü biraz daha güçlendiriyorum. Umarım işe yararsın statik. Statiğe güvenerek oynadım şu an. Yukarı çıkmam lazım. Aynen, statiği iki kere güçlendirdiğim biraz işe yaradı gibi. Şurada kutu var. Onu almam lazım. Ah, can değilmiş. Şuraya bir ulti atayım da geçeyim. Bu canı almam lazım. Nerede o şey? Eklenti nerede? Heh, buradaymış. Çok iyi. Uf. Ne oldu? Oyun dondu. Aa, oyun dondu. Oyun beni resmen dondu ve hani öl artık dedi yani. Eklentiyi de aldım. Nasıl yapacağız? Buradan bir şekilde çıkmamız lazım. Böyle. Şu tarafa doğru. Kutu bulmam lazım. Ne oldu? Bir yer ortaya çıktı diyor. Tamam, dövüşmeyi bırakmayayım bir dakika. Tamam, güzel.
Yok artık. Yürüyemiyorum. Hayır. Ha, kaçtım, tamam. Bu şeylere yakalanmamam lazım muhtemelen. Ama aynı zamanda bir yere vurmam lazım. Çık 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 alandan. Hayır. Hayır. Çok fena. Bunu yenmem lazım. Yetenek hızı alayım. Eyvah. Yok artık. Alandan komple bir çıkayım. Çok iyi. Yat artık. Uf. Kazandık. Vallahi zor- zordu ya. Sonlara doğru gerçekten zor oluyor. Çok dikkat istiyor. Oradan kaç, oraya gel, oraya çık, oraya gel filan. Ama yine de keyifliydi. Bakalım eklentiler ne kazandırdı. Bir yer oyun dondu. Komple beni oyundan, yani oyun artık dedi herhalde. Yeter. Yeni map de açıldı. Onu da artık bir sonraki gün deneyip tecrübe ederiz. Güzel. Bayağı bir güçlendirme falan da geldi. Mesela şuradan bu şekilde bakabiliriz. Deneyim diyor. Kazanılan deneyimi artırır. Mesela tiz sayısı. Altın kazanma. Mesela bunları fulllemek daha mantıklı da olabilir. Toplama menzili. X P ve altınları toplama menzilini artırır. Bu bayağı iyi gibi. Buna bir tane verelim ya. Bu kadar paramız var. Sonuçta. Burası donuyor ya nedense. Şöyle kapatıp açıyorum. Yine don donuk. Allah Allah. İlginç artık. Bu oyun modunda herhalde bir yüklenme oldu tüm oyuncular tarafından. Herhalde o yüzden. Neyse. Videomuz buraya kadar olsun.